Herkese merhaba. Ben veteriner hekim İbrahim Pehlivan. İç Anadolu Bölgesi Teknik Destek Yöneticisi olarak görev yapmaktayım. Bugün Afyon Çay ilçesi Akkonak Köyü'nde Lambo Küçükbaş Damızlık Çiftliği'ndeyiz. Yanımda işletme müdürü Mustafa ile beraberiz. Mustafa, öncelikle çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğin için.
Biz teşekkür ederiz abi. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz önce seni, daha sonra işletme hakkında bilgiler alabilir miyiz?
Tabii. İsmim Mustafa Murat, soyadım Kelekçi. 24 yaşındayım, ziraat mühendisiyim. Konya Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. Zooteknistim. Biz de bu çay bölgesinde 2 adet koyun çiftliğimizde damızlık yetiştiriciliği yapıyoruz. 3 ırkla çalışıyoruz. Karacabey Merinosu, Alman Karabaş ve Suffolk ırklarıyla çalışıyoruz. Suffolk, Alman Karabaş'ta melezleme çalışmalarımız var fakat Merinos'ta tamamen safkan üretim üzerine çalışıyoruz. Kuzularımızı doğurduktan sonrasında erkekleri besi, dişileri de damızlık şeklinde, koçluklar hariç tabii erkeklerde satışını yapıyoruz. 15 kişi çalışan olan bir işletme, aynı zamanda 1500 dekar araziyle beraber ekilişini yapıyoruz. Yani hayvanlara verdiğimiz yem materyallerini de kendimiz üretiyoruz diyebilirim. Bu şekilde bir işletme sürdürüyoruz.
Bu işletme gerçekten bizim yakından takip ettiğimiz ve işlerin doğru yapıldığını gördüğümüz bir işletme. Besleme ile ilgili bize bir bilgi verebilir misin?
Yem materyallerini kendimiz üretiyoruz biz. Bu da bize bazı yem materyallerine ulaşımı kolaylaştırıyor aslında. Ama yine de her besleyicinin de uygulayabileceği belli başlı kurallar var. Bunlardan kuzu özelliğine gidersek, kuzunun emişme saatinin artık ayrım dönemine geldiğinde, kuzunun annesinin tüyünü yemeye başladığı veyahut annesinin önüne dökülen yemden yavaş yavaş işte burnuyla oynayarak ben bu yemi tüketmeye başlayacağım sinyallerini verdiği anda artık ayrım zamanının geldiğini, kuzuyu annesiyle yani koyunla beraber durdurmak yerine artık ayrımını yapıp gerekirse 3 öğün, gerekirse 2 öğün şeklinde öğünlük, saatlik emişme mantığına geçmek bence kuzu kaybının en çok önüne geçecek nedenlerden bir tanesidir.
Evet. Evet. Saatli
Diğeri de şimdi ayrımı yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç yöntem var. Bunlar işte aşı, özellikle bu enterotoksin dediğimiz kavuzlama aşılarıdır, parazit aşılarıdır, iç parazit, dış parazit, bunlar çok önemli.
Evet. Tabii ki.
Bunları da tamamladıktan sonrasında rasyondan biraz bahsedeyim. Dediğim gibi zooteknist olduğum için rasyonu kendim yazıyorum öncelikle. Bu hayvanın ihtiyacına göre yılın belli dönemlerinde değişiklik gösterebilir. Şu anda mesela 2 öğün besleme yapıyorum. Son 100 gününde özellikle kuzunun tam büyüme çağında diyeyim artık anne karnında. O dönemde biraz 3 öğünlü yemlemeye geçebiliyoruz ama onun dışında 2 öğünlü yemleme yapıyoruz. Rasyonumuzda neler var? Arpa, yonca, saman. Aynı zamanda ben kendim beşli karma arpa, yulaf, tritikale ve yem bezelyesi şeklinde olan karma bitkilerden giriyorum. Bunun yanında da Proyem'in koyun süt yemini veriyorum.
Ben burada bir araya girmek istiyorum. Koyun süt yemi küçükbaş işletmelerinde çok fazla göremediğimiz bir ürün.
Evet.
İkiz doğumunun yüksek olduğu ırklarda koyunlar, anneler daha doğrusu bir kuzuların yeterince besleyip diğer kuzuların yeterince süt veremiyorlar.
Aynen.
Bu da işte dediğin gibi bir kayıp. Koyun süt yeminden aldığın sonuçlardan bahsedebilir misin?
Tabii. Şimdi az önce dedim ya birini besliyor, birini beslemiyor.
Evet.
Biz buna hani halk arasında yanık diyoruz. Yanık kalıyor yani bir tanesi.
Evet.
Bu yanık kalma olayı dediğin gibi en büyük faktörü süt yetersizliği. Bunlar ırk hayvanlar, uyum sağlayan hayvanlar. Bir de güzel beslemeyle, güzel aşı programıyla, vitaminlerle ikizlik oranlarını ve üçüzlük oranlarını artırabileceğimiz hayvanlar.
Evet.
Tabii genin etkisi var ama sonuçta biz küçük başta mutlaka ikizlik görüyoruz. Bu durumda bizim hayvanlarımızın sütü çok önemli.
Tabii ki.
Yeterliliği ve besleyiciliği.
Şimdi dediğin gibi koyun süt yemi çoğu küçükbaş işletmesinde hiç kullanılmamış, hiç duyulmamış bir şey de olabilir.
Kullanılmıyor, evet. Aha.
Veya sığır süt yemi, bu süt 19 protein, 20 protein yemler de veriyor.
Hı hı.
Bence bunlar da doğru değil. Zaten firmalar koyun süt yemini küçük başlara özel bir şekilde ayarladığı için ince ince bunu kullanmamızın faydası şu. Hatta ben direkt bizzat gördüğüm faydadan bahsediyorum. Şimdi ben koyun süt yemi kullanmadım. Kullanmadığım dönemde hayvanların gebeliğin son döneminde fazla protein, düşük enerji, yani yetersiz beslenme diyebiliriz de gebelik toksemisiyle başladı ilk sıkıntılı.
Başladı değil mi? Evet.
Bu dönemde de Proyem'in koyun süt yemiyle tanıştık. Koyun süt yemini abi senin de tavsiyelerinle Mustafa gir rasyona gör şeklinde biz rasyonumuza bunları koyduk.
Evet.
Nasıl koyduk? Gerçekten şaka gibi bir rakamla koyduk. Hayvan başı 50 gram.
Doğrudur. Evet. Aha.
Öğünde günde ne yapar? 100 gram.
100 gram, evet.
Günde 100 gram sadece koyun başına koyun süt yemi verdik. Koyun süt yemini verdiğimizde öncelikle gebelik toksemisinde minimalize oldu.
Seviyede oldu. Evet.
Hemen indi.
Evet.
Sonrasında doğumlarını aldıktan sonrasında ağız sütündeki koyulaşma, besleyiciliği arttığını biz gözle görebiliyorduk yani.
Aha.
Sonrasındaki ikiz ve üçüzlerde özellikle hayvanların beslenmesi. Şimdi mesela bazı hastalıklarından dolayı koyun doğuruyor, hiç sütü yok. İndirmemiş, yarın indirecek veya işte belli bir süre geçiyor.
Evet.
Bu dönemde biz ikiz kuzusu olan ve hali hazırda emziren koyundan süt takviyesi alıp diğer kuzuya besleyebilecek aldık.
Çok iyi. Diğer kuzulara destek verdiniz. Evet.
Mustafa zaten tek doğurmuş desen tamam abi her koyunda olabilir diyecektim fakat ikiz kuzulu koyundan biz süt sağdığımızda anladık süt yeminin önemini.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bunu böyle örneklendirebiliriz.
Tabii ki. Yani her şey zaten o sürede başlıyor değil mi? Yani doğumdan sonra başlıyor.
Aynen öyle.
Yani doğumda hayvan dediğin gibi sen bunu sürekli vurguluyorsun. Kolostrum. Yeterli kolostrumu alabildikten sonra zaten hani damızlık işletmesisin. Erkek kuzularında bunun gelişimini de görüyorsun.
Aynen öyle.
Dişi kuzularında bunun gelişimini de görüyorsun. Yani dediğin gibi her şey aslında o gebelik döneminde başlıyor.
Evet.
Yani bu bizim için çok önemli bir süreç. Peki abi kuzularımız doğdu. Ne kadar bir süre anneleriyle beraber tutuyorsun?
Annenin yanında. Aslında literatürde 21 gün diyeceğim.
Aha.
Fakat tabii ki duruma göre değişiyor.
Aha.
Sahaya indiğin zaman 25 olur.
Evet.
Ama maksimum dediğin zaman bir ay abi.
Bir ay.
Maksimum bir ayda ayırıyorum ben.
Bir aydan sonra ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra da az önce bahsettiğim gibi saatli emişmeye veriyoruz.
Saatlemiş. Aynen öyle.
Hatırlatmak gerekirse bunu yapmamızın sebebi de hayvanı tekrar yeme düşürmek. Peki bu saatli emişmeden sonra hani yemlemeyi nasıl yapıyoruz?
Artık kuzu anneden yani süte bağımlılığını kesip yavaş yavaş yemden faydalanmasını artırması durumunda.
Evet. Evet.
Bu yüzden biz ayırdık ve bunları yeme zorunlu kıldık yemeye. Sonrasında benim uyguladığım tarife şu şekilde. Otomatik yemliklerle sınırsız Proyem'in kuzu başlangıcıyla başlıyorum ben.
Evet. Aha.
Sınırsız otumuz var fakat otun tazeliği benim için çok önemli. Bu yem hatıllarında bizim o hatıllarımızda bekleyen yemler ot taze dahi olsa yaklaşık bir 15-16 saat geçtikten sonrasında kuzu onu biraz daha yavaş yemeye başlıyor.
Evet.
Bu da bizim görerek, gözlemleyerek fark ettiğimiz bir durumdu. Önüne geçmek için biz bunu günde 2 kere taze şeklinde az az ama taze veriyoruz.
Evet.
Sınırsız verilebilir mi? Verilir. Yanlış mı? Değil ama ben daha fazla beslenmesi açısından. Mesela yaprağı seçme konusu yaşadık biz.
Evet. Doğru.
Yaprak seçiyordu yoncada. Bu kazık dediğimiz sapını yemiyordu. Fakat biz bunu taze taze verirsek öğünde günde 2 kereye çıkardığımız zaman artık hiç kalmıyordu yani. Hatılda komple temizliyordu.
Bundan dolayı biz buna geçtik. Beslenmesinde şöyle bir artı yaşadık biz abi. Diğer yemlere ben çünkü açıkça konuşayım, diğer yemleri de denedim.
Evet.
Diğer yemlerden Proyem'in artısı pelet formunun küçük olması.
Evet. Daha büyük.
Kuzu için. Nasıl tabir edebiliriz bilmiyorum. Biz kıpır kıpır deriz. Yani kuzu kıpır kıpır yiyor.
Aynen. Aynen.
Anladın mı abi?
Aynen. Aynen.
O mesela bizim için büyük artılardan da bu pelet formunun küçük olması bize çok fayda sağladı. Aynı zamanda bu otomatik hatının akışında da bir problem yaşatmıyor küçük olduğu için.
Hı.
Ve bir de bu otomatik yemliklerde uğraşanlar bilir, altında hayvanların dudağından olan nemle bir tortu oluşur.
Kesinlikle. Aynen.
Tortu bu akımı engeller. Sizin yeminizde Proyem'in kuzu büyütmesinde toz oranı düşük.
Evet.
Hepsi pelet yani neredeyse. O dibinde biriken toz oranı düşük olduğu için o tortulaşmayı da çok yaşamıyoruz biz.
Anaç koyunlarımızı koyun sütü yemimizde besledik.
Evet.
Doğumlar gerçekleşti. Annelerinden ayırdık belli bir süre sonra ve saatte emişmeye geldik.
Evet.
Kuzu büyütme yemimize devam ettik.
Aynen.
Yeme düştü. O süreçten sonrasını anlatır mısın? Kuzu büyütme yeminden sonra nasıl bir yol izliyoruz?
Tabii. Şimdi kuzu büyütme yemimizi hayvanlar yedi. Artık belli bir canlı ağırlığa ulaştılar.
Evet.
Bu dönemde ben damızlık çiftliği olduğum için erkekler artık besiye geçecek.
Besiye geçtik. Evet.
Evet, çünkü biz takdir edersiniz tüm erkekleri damızlık yani koçluk olarak satamıyoruz. Bu durumda da ne yapıyoruz abi? Koçluklarımızı ayırdık ya. Erkek kuzularımızı artık besi formuna geçiyoruz.
Evet.
Besi yani kilo alımını artıracak rasyonlara başlıyoruz.
Geçiyorsun.
Proyem'in skor besini yine aynı şekilde kuzu büyütme gibi sınırsız serbest veriyorum abi.
Serbest veriyorsun. Evet.
Otomatik yemliklerde veriyorum. Bu yemi verdiğimiz anda kuzunun gelişiminde, yemesinde bırak gelişimi abi.
Fark ediyorsun değil mi?
Bırak, tamam mı? Bugün döktük. Yemesindeki farklılığı zaten göreceksiniz.
Görüyorsun. Evet.
Yani diyor ki hayvan benim buna ihtiyacım vardı zaten. Artık bana kuzu büyütme de yetmiyordu.
Evet.
Enerji açısından ben artık sizin skor besinizle besleneceğim.
Tamam.
Tamamım ben sinyallerini veriyor.
Evet. Beslediğin erkek hayvanları kesim yaptırdın.
Evet.
Ne kadar bir süre besliyorsun?
Abi yani aşağı yukarı doğduktan sonra 90 gün şeklinde biz bunu
90 gün bakıyorsun. Geldiğin kilolar, kesim kilolarımız nerelerde?
tecrübeye dayanıp söyleyeceğim. Tabii ki şeyler oluyor, absürtler. Mesela 3,5 ayda 61,5 kilo yakaladım. Erkek kuzum var mesela.
Doğru.
Koşup satıldı kendisi.
Aha.
Ama oluyor yani. Evet tamam istisnai. Ama genelini konuşursak 45 kilolara mutlaka geçiyoruz.
Çok iyi. Çok iyi bir rakam. Yani şimdi burada sizin de sloganınız aynı zamanda bu. Gen üretiyoruz.
Yani yapıyoruz aynen.
Yani yetiştiricilerimiz mesela hani aynı beslemeyi aynı kiloları bekliyorlar bazen.
Evet.
Burada şu da çok önemli. Yani ırktan, genden bahseder misin? Kilo alımında yani hepsinde aynı sonuca ulaşılamayabilir.
Tabii.
En üst düzeyde verim alırız. Ama dediğim gibi yani burada ırkın da bir öneminden bahsedebilir misin bize?
Tabii. Aynen öyle. Şimdi bunu örnek veriyorum. Pirit yerli bir ırk yapıyordur ve bu kilolar adama şaka gibi geliyordur.
Evet. Aynen.
Veyahut çok daha iyi bir bakım veya bana yakın benden daha fazla olan abilerim vardır. Şimdi şöyle dediğim gibi abi bizim hocalarımız zaten şunu söylerdi. %95 genetik, %5 çevre derdi.
Evet. Evet.
Tabii bu beslenme harici konuşalım. Genetik çok önemli. Bizim de sloganımız oldu. Biz küçük baş değil gen üretiyoruz dedik.
Gen üretiyoruz. Evet.
Hakikaten de öyle, gen üretiyoruz. Gen çok önemli. Gen konusunda da şöyle bir durum var. Canlı ağırlık artışları annelerden ve seçtiğimiz koçlardan aktarılan bir özellik.
Evet, doğru.
Herkese buradan tavsiye ediyorum.
Lütfen sürünüze koçunuzu çok iyi bildiğiniz, güvendiğiniz, geçmişi olan, mümkünse daha önce aşım yapmış tecrübeli koçlar seçerek yapmalısınız. Sadece dış görünüş çok güzel, çok etli diye bir hayvana koçluk seçimi çok yanlış.
Evet.
Ben bunu yaşadım. 185 kilo koçluğum vardı benim. Abi fotoğrafını çeksek kartpostala konur. Hayvan aşım yapamadı. Boyama yöntemiyle de denedik. Her şeyi denedik. Hayvan yok, aşım yapamadı yani.
Doğru.
Bu bir gerçek. Yanımda hayvan vardı. 135 kiloydu onun ağırlığı. Koçtu gene. Harika aşımı vardı. Kuzularını boyadık aldık. Mükemmel canlılık artışları vardı. Dişilerin damızlık nitelik taşıması aynı şekildeydi. Yani koçluk seçimi gerçekten bir bilen tarafından, en azından çiftlik sahibi tarafından önerilenin dikkat edilmesi gerekiyor. Ben bunu beğendim, bu güzel. Adam sana bir şey diyorsa bunu al, emin ol, bana güven diyorsa gerçekten sadece koçluk için zaten onu sana iyi paralara satıyor adam. Yani sonuçta bir tane aldığın için iyi paralara satıyor.
Doğru.
Sana orada çok yanlış yapmaz.
Mustafa, çok teşekkür ederim. Böyle bir işletmede çalışmak bizim için gerçekten büyük bir onur. Bereketli olsun inşallah. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Ne demek, biz çok memnun olduk. Onur duyduk tekrar. Yine bekleriz. Biz sizi gerçekten sahada görmekten çok mutluyuz. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.